Ucu kare, şemsiyemin ucu kare. Yok mu şu derdime çare? Yok mu şu derdime çare? O yar güzel, ben biçare. Yarim güzel, ben biçare. Çaresiz dertlere düştüm. Bir vefasız yâre düştüm. Çaresiz dertlere düştüm. Bir vefasız yâre düştüm. Şemsiyenin ucu bastan, şemsiyemin ucu bastan. Söyle canım kimdir dostum? Söyle canım kimdir dostum? Öldürmeye var mı kastın? Öldürmeye var mı kastın? Kastın azabına düştüm. Bir vefasız yâre düştüm. Kastın azabına düştüm. Bir vefasız yâre düştüm.
Durum canlı Alper.
Evet.
Şu anda ekranda burası buraya arkadaşlar çıkışı verebilir misiniz? Ben burada yayını görmeyeyim.
Veriyor veriyor. Birazdan gelir. Geldi. Bakın burada her seferinde yuvada bir tane leylek nöbette bekliyor. Şimdi erkek ya da dişi hangisiyse artık birisi araziye çıkıyor, besleniyor. O gelince diğer bekleyen bu sefer görevi devralır. O gider bir besin bulmaya.
Aynen öyle.
Diğeri de o gelene kadar asla yuvadan ayrılmaz.
Kumru da aynı şekildeydi.
Yuvayı asla yalnız bırakmıyorlar.
Bırakmıyorlar.
Asla.
Peki izleyici diyor ki Bingöl'den Murat göndermiş.
Çünkü yalnız bıraktığı zaman alıcı kuşlar gelip alıp götürüyorlar.
Serhan amca diyor. Adem <laughs> amcaya sorar mısın? Saat kaç gibi yanına geliyor diyor Yaren Leylek.
Saat 6 sıraları.
Akşama doğru.
Yok sabah.
Sabah erken, çok erken.
Sabah 6'da geliyor.
Sabah 6'da.
Hı hı. Murat duyuyorsun değil mi? <laughs> 6 gibi sabah 6'da bir geliyor.
Evet. Ondan sonra ben artan balıkları eve getiriyorum. Bahçeme de geliyor. Öğlen akşam acıktığı zaman.
Bahçeye de geliyor.
Tabii. Ama ben onu çok beslemiyorum.
Şimdi
Doğadan kopmasın diye. Bir kahvaltı 3-5 tane balık verip onun gönlünü yapıyorum o kadar.
Hatay Serin Yol'dan da yazmışlar, diyor ki Meryem Hanım, şimdi canlı yayında Adem amcayı görürse omuzuna gelip konma ihtimali var mı?
O yok, o yok, o.
Muhabbet kuşuyla karıştırıyorlar. <laughs>
Muhabbet kuşuyla <laughs> onlar yapar değil mi öyle?
Ha, o muhabbet kuşu o yapar onu. O yabani bir hayvan. Doğa hayvanı olduğu için fazla o kadar yaklaştırmıyor kendini.
Evet, Mukaddes Salacan çok güzel bir program. Adem amcaya, Yaren kuşumuza, ailemize selamlar gönderiyoruz.
Benim kumru geliyor, konuyor. Sayfama girerseniz orada görürsünüz.
Selam gönderiyorum diyor. Fatma Aksu, sevginin en güzel tarifi sizlersiniz. Sayenizde bu sıkıntılı günlerde bir an biraz olsun gülümseyebiliyoruz. Bursa'yı ziyaret etmeyi programımıza aldık demişler. Ferah Hotamış.
Serhan Bey, ben Bursa'yla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi bu sevgiden, birlikten, bir arada yaşamaktan bahsettik.
Evet.
Başkanımız Adem amca da buna vurgu yaptı. Aslında Bursa'nın şöyle bir yanı da var. Bursa'da bitkilerin de bir arada yaşaması gibi bir şey var. Burada fındık ağacıyla zeytin ağacının yan yana yetiştiği, bir arada olabildiği başka bir coğrafya yok Türkiye'de. Karadeniz'e giderseniz oranın zeytini göremezsiniz.
Var var, dünyada her yerde var. Görürsen gören gözler görüyor.
Ege'ye inersiniz fındığı göremezsiniz. Bursa, bu topraklar aynı zamanda fındık ağacının, zeytin ağacının ve aslında portakalın, mandalinanın bile yan yana gelebildiği, Türkiye'yi özetleyen bir coğrafya.
Cenab-ı Allah isterse her şeyi yapıyor, yaratıyor.
Bitkilerin de bir arada yaşadığı kardeş bir coğrafya aslında. Bunu da belirtmiş olayım buradan.
Şahane ya.
Bu benim...
Hakikaten de. Şimdi Perin, merhaba, hazır orada Alper Tüydeş ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey oradayken Alper Bey'in her yıl düzenlediği Karacabey Meteor etkinliği bu yıl <laughs> yapılamayacakmış. Çok üzgünüz. Belki Mustafa Başkan bu konuda yardımcı olur çünkü çok duyarlı.
Bizim geleneksel meteor etkinliğimiz vardı başkanım.
Büyükşehir olarak yaparız, hiç merak etmeyin.
Bitti. Bitti. Başkana bir alkış.
Evet.
Başkana bir alkış. İşte böyle olur ya. Hemen çözüm odaklı. Yaparız, bitti. Alper Tüydeş.
Çünkü önemsediğimiz bir şey, geçen yılda aslında biz başka bir yerde evet, oraya siz de gelmiştiniz orada.
Oraya da gelmiştim başkanım, katılmıştım biliyorum.
Başka yerde yapıyoruz ama aynı şekilde Karacabey'de de yine bunu sürdürürüz. Çünkü yıllardır yapılanı desteklemek lazım. Bu tür etkinliklere biz sahip çıkıyoruz ve sahip çıkmaya devam edeceğiz. Nedeni şu, hem bilimsel anlamda birçok konu orada tartışılıyor, konuşuluyor.
Evet başkanım.
Aynı zamanda da tabii gökyüzünün hepimizin aslında zaman zaman izlemesi lazım. Yani evet, kesinlikle.
İzlememiz lazım. Evet.
Gökyüzü bir ferahlığın yanında aslında çok başka şeyler oluşturan, beynimizde, zihnimizde çok başka şeyleri oluşturan bir gökyüzümüz var.
Bizimdir.
Onun için herkesin gökyüzünü öyle oturup zaman zaman izlemesinde fayda var.
Doğru, doğru.
Hülya Ünsal, Serhan Bey, Yaren'i ve diğer leylekleri havada gördük.
Tabiata baktığın zaman Cenab-ı Allah'ı içinde hissediyorsun.
Umarım emekli maaşıyla bu yaz bol bol gezeriz. İyi yayınlar, Bursa'ya İzmir'den kucak dolusu selamlar.